Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dalgalar konusunda yapmış olduğum akademik çalışmalardan bazı paylaşımlar sunmaya çalışacağım. Tabii ülkemizde Milli Eğitim'de bundan birkaç sene önceye kadar dalgalar konusunda özellikle kalın ipten ince ipe geçerken iletilen ve yansıyan dalgaların genlikleriyle alakalı bazı yanlış bilgiler vardı. Tabii oradaki bilgi, yani oradaki genlik ifadelerini çıkartmadan önce dalgalarla alakalı, yani orada kullandığımız bazı ifadelerin daha önceden e, çıkarımını yapacağım. Tabii yine enerji ve genlik noktasında da tam anlaşılmayan bazı yanlış sorular olabiliyor bazı kaynaklarda, bazı soru bankalarında. Hem de bu noktada bazı şeyler netleşmiş olur. Tabii baştan almadığım için e, bazı tanımlamalar yapalım. Şimdi burada ilk önce sicim üzerinde, yani ip üzerinde oluşan dalgada parçacığın potansiyel enerjisini ele almaya çalışacağım. Ondan sonra kinetik enerjisini, daha sonra toplam enerjiyi, daha sonra güç ifadelerini, ondan sonra dalgaların üst üste binmesi, yani süperpozisyon ilkesi dediğimiz o ilkeyi anlatmaya çalışacağım. Daha sonra da o kalın ipten ince ipe geçerkenki durumları incelemeye çalışacağız. Şimdi burada <clears throat> e, basit harmonik hareket e, deki şeye benziyor. Yani burada dalganın denklemini yazdığımız zaman e, A sin omega t eksi kx şeklinde e, bu işte x ve y koordinatında ilerleyen bir dalgamız olsun ip üzerinde. Bu dalganın denklemi bu şekilde, yani sinüs de olur, kosinüs de olur. O faz farkıyla alakalı. Şimdi e, burada A dediğimiz şu şekilde dalganın genliği, yani A eksi A. Yani burada e, basit harmonik hareketteki gibi potansiyel enerjinin kinetiğe dönüşmesi, kinetiğin potansiyel enerjiye dönüşmesi gibi e, bir hata yapılıyor. Yani burada dalgalarda böyle bir şey söz konusu değil. Yani ilginç bir şey var. E, bunu işte denklemlerimizle çıkarttığımız zaman görmüş olacağız hep birlikte. Burada potansiyel ve kinetik aynı anda maksimum olup aynı anda minimum oluyor. Ya da her anda, yani x'in uzanımın her anında potansiyel ve kinetiğimiz eşit değerleri alıyor arkadaşlar. Yani bunu unutmayalım. Böyle bir fark var. Mesela bizde bu anlatılmıyor. Ondan sonra enerji potansiyel genliğe nasıl bağlı mesela hep e, farklı ifadeler ediliyor ya da geçiştiriliyor. Hani tam bilinmediğinden, tam anlatılmadığından. İnşallah bunları hep birlikte anlamış olacağız. Şimdi burada e, tabii akademik bir seviyede bir çıkarım olacak. E, tabii burada kullandığımız ifadeler yine lise öğrencilerimizin yani okulda gördüğü lise müfredatına uygun türev integral seviyesinde olacak. Yani e, çok çok da bir aka, akademik değil, tabii ki akademik ama e, yani öğrenci arkadaşlarımız da öğretmen arkadaşlarımızın da anlayacağı seviyede olur. Umarım faydalı olur. Şimdi burada e, dalga fonksiyonumuz y eşittir a sin omega t eksi kx. A burada arkadaşlar e, parçacığın, daha doğrusu dalganın genliği. E, bu dalga üzerinde, ip üzerinde belli bir e, x uzanımında sonsuz küçük dx elemanının potansiyelini bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şu şekilde. Ee, tabii yine iş enerji teoreminden yola çıkacağız. Şimdi bu şu noktayı bir şöyle bir zoomlamış olalım. İp üzerinde, üzerindeki gerilmeler eşittir arkadaşlar. T T şeklinde şöyle ifade edebiliriz. Şimdi e, y eksenindeki uzunluğumuza dy, x eksenindekine de dx diyelim. Burada ipin şu uzunluğunu da D L diyelim.
Ee, tabii iş enerji teoreminde bu ipin yapmış olduğu bir işten bahsedebiliriz. Ee, T çarpı onun e, dalga fonksiyonunun şeyine göre, yani x eksenine göre bir farkı, yol farkı oluşuyor arkadaşlar. Yani aldığı yol D L eksi D X kadar, bakın çok rahat görülüyor. O yüzden omega eşittir T çarpı D L eksi D X şeklinde iş tanımımızı yapabiliriz. Bu da parçacığın potansiyeline eşit olsun arkadaşlar. D U, U potansiyel enerji yerine de U yazmış olalım. Şimdi buradan D L ifademizi yazabiliriz Pisagor'dan. D L eşittir karekök içerisinde D X'in karesi artı D Y'nin karesi. Bunu D L'yi bu ifadede yerine yazalım. T çarpı şöyle parantez içerisinde karekök içerisinde D X kare artı D Y kare eksi D X. Ee, burada D X parantezini almış olalım yine. Şu şekilde T çarpı D X parantezini alalım. Ee, bir eksi bu D X kare D Y karenin altına geçmiş olur. D Y karenin karekökü şu şekilde eksi bir. Şimdi burada şu kareköklü ifadeyi Taylor açılımıyla e, yaklaşık bir ifade yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Taylor açılımı şu şekilde. Tabi bunlar zor ifadeler değil arkadaşlar. Taylor açılımı e, bir artı x üzeri n eşittir bir artı n çarpı x artı n çarpı n eksi bir x kare bölü iki faktöriyel. Bu şekilde gidiyor. Tabi bize burada bunun ilk iki terimi yeterli olacak. Diğer terimler çok ihmal edilecek kadar küçük ifadeler olduğu için. Şimdi şu kareköklü ifadeyi şöyle yazalım. bir eksi dy bölü dx'in karesinin bir bölü ikinci kuvveti. Karekökü bir bölü iki olarak yazmış olduk. Şimdi şu Taylor'daki şu e, ifadeye benzemiş oldu. Burada üst yerine ne gelmiş olacak? Yani n yerine bir bölü iki gelmiş olacak. Bu da nedir? bir bölü iki e, bir artı bir bölü iki dy bölü dx'in karesi. Bunu şu iş ifadesinde yerine yazalım arkadaşlar. T çarpı Dx bir artı bir bölü iki dy bölü dx'in karesi eksi bir. Böyle. Büyük parantez olsun. Burada şu bir ile şu bir sadeleşir. Ne kaldı? İfademizi daha düzgün yazalım. Ee, şu ikiyi dışarı çıkar. T bölü iki dx e, dy bölü dx'in karesi. Evet. Şimdi bu neye eşit? Parçacığın potansiyeline eşit. Şimdi fonksiyonumuz y fonksiyonu e, hem x ve t'ye bağlı olduğu için arkadaşlar burada dy bölü dx yerine, yani çift değişkenli olduğu için kısmi türev ifadesini almamız daha doğru olacaktır. Yani bunun yerine bunu yazalım. O zaman ifademiz t bölü iki dx dy bölü dx'in karesi eşittir du. Burada şu dx'i du'nun altına alalım. Du bölü dx eşittir bir bölü iki t dy bölü dx'in karesi. Şimdi burada arkadaşlar dy bölü dx e, fonksiyonun eğimini veriyor. Yani burada potansiyelin eğime bağlı olduğu yorumunu yapabiliyoruz çok rahat. Hız ifademiz neydi? Tabi bunların da çıkarımı var. Onlara da şimdilik değinmeyeceğiz. T bölü mü, yani ipteki gerilme bölü ipin e, uzunluk başına, e, birim uzunluk başına kütlesi mü şeklinde. Her iki tarafın karesini alırsak V kare eşittir T bölü mü olur. Buradan T yerine V kare mü yazabiliriz. Ee, diğer ifadelerimizi de yazalım. Ondan sonra şeye geçelim. Burada e, fonksiyonumuzun x'e göre türevini alalım. Fonksiyonumuz neydi? Y eşittir a sin omega t eksi kx. Bunun dy bölü dx aynı türev alma işlemi yapacağız. X'e göre aldığımız için k eksi k gelecek dışarı. Eksi k a cos omega t eksi kx. Şimdi bunları şurada t ve dy bölü dx'i burada yerine yazalım arkadaşlar.
bir bölü iki V kare mü e, fonksiyonunda bunun da karesi ne alacağız? K kare A kare cos kare omega t eksi Kx. Evet. Bu neye eşit? Du bölü dx'e eşit. Şimdi e, burada K'mız neydi? K dalga numarasıydı arkadaşlar. Açısal e, açısal frekansın dalga hızına oranı şeklinde ifade ediliyor. E, burada da her iki tarafın karesini aldığımız zaman omega kareyi çekersek V kare K kare olur. Şurada V kare K kare yerine omega kare yazabiliriz. Ee, buradan bir bölü iki mü omega kare A kare cos kare omega t eksi kx. Evet. Du bölü dx. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parçacığın potansiyel enerjisini bulmuş olduk. Açısal frekansın karesine, genliğin karesine ve e, birim uzunluk başına kütleye bağlı bir ifade çıktı. E, bundan sonraki dersimde de kinetik enerjinin çıkarımını yapacağız. Oradan da ikisinin de benzer bir e, aynı formda olduğunu göreceğiz. E, gerçekten o yorumu yapmış olacağız. İlk başta yapmış olduğum e, kinetiğin ve potansiyelin aynı aynı şekilde artıp azaldığı yorumunu o şekilde de yapmış olacağız. Umarım faydalı olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.